Aldığınız kararı Harun'a söylememi ister misiniz?
Hayır hayır, gerek yok, gerek yok.
Nasıl isterseniz.
Sağ ol kızım. Böyle evlatlar olmaz olsun. Şunların yaptıklarına bak. Ama bu gemi batmayacak. Birlikte yüzdüreceğiz onu Tolga.
Size her zaman yardımcı olmak isterim. Ama ben buraya sizinle...
Düşündükçe sinirim tepeme çıkıyor. Şirket bu durumdayken çekip gittiler, görüyor musun? Neler olduğu Harun'un umrunda bile değil. Bırakıp gitti. Işıl desen durumun ciddiyetinden bir haber. Şurada Melda ile senden başka güvenebileceğim kim kaldı?
Güveniniz için teşekkür ederim ama...
Bak evlat, son günlerde aramızda yaşananlar hiç önemli değil. Önemli olan benim seni oğlum olarak görmem ve sana sonuna kadar güvenmem. Senin burada olmanı istemem sana yardım etmek için değil. Senin bana yardım etmen için. Bana ister Feyyaz Bey de, ister baba de. Hiç mühim değil. Bu senin bileceğin iş. Benim için önemli olan senin benim yanımda olman. Bir evladın her koşulda babasının yanında yer alması gibi.
Keşke her şey daha farklı olsaydı. Çocukken kurduğum hayallerin, olmasını istediğim geleceğimin hep eksik bir parçası vardı. Hiçbir şey tam değildi. Olamıyordu. Çünkü babam yoktu. Kuru bir fotoğraf. Ne bir hatıra, ne de bir sıcaklık. Sadece kuru bir fotoğraf. Ve baba diyemeden onun varlığını, kokusunu hissedemeden büyüyen bir çocuk. Sonra siz çıktınız karşıma. Ve ben hayatımda ilk defa baba dedim. Baba diyebilmenin değerini, sıcaklığını, güvenini hissettim. İçimdeki o boşluk dolmuştu. Benim bir babam vardı artık. Bana oğlum diyen bir babam.
Ama bu bir oyunmuş. İçimde kurduğum dünyayı paramparça eden, yalanlar üzerine kurulu bir oyun. Size her baktığımda yaşadığım bu yalan yüzüme bir tokat gibi çarpacak. Beni her an biraz daha yiyip bitirecek. Ben bunu yaşamak istemiyorum.
Kaderden kaçamayız evladım. Bizi bir araya getiren bu kaderin mutlaka bir amacı olmalı.
Lütfen beni affedin. Tolga Arslanlı'ya dair hiçbir şeye inancım kalmadı. Artık kendi kaderimi kendim çizmek istiyorum. Tek başıma. Sadece Tolga olarak.
Tek başına mı? Peki ya Eda? Yağmur? Kızın ne olacak?
Yağmur. Kızım. O size emanet. Çünkü o bir Arslanlı. Bu bir rüyaydı. Görmeyi çok istediğim bir rüya. Bunu bana yaşattığınız için size çok teşekkür ederim. Ama bitti. Hoşça kal. Baba.
Hoşça kal oğlum. Hoşça kal.
Gel.
Harun Bey'in avukatı geldi Melda Hanım.
Al içeri.
Buyurun.
Merhaba Melda Hanım.
Merhaba.
Fazla zamanınızı almayacağım. Harun Bey boşanma dilekçesini imzaladı. Sizin de imzanızla kısa sürede davayı sonuçlandırırız. Dilekçe elinize geçti değil mi?
Evet, geçti.
Harun Bey sizin de imzalayacağınızı söylemişti. Hazırsa alabilirim. İşlemlere bir an önce başlayalım.